Afyon Merkez Çiftçi Mallarını Koruma Başkanı Sayın Ali Kelem'le birlikteyiz. Şubat ayında yapılması öngörülen Ziraat Odası Başkanlığı seçimine başkan adayı olduğunuzu açıkladınız. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Rabbim nasip ederse. Bu konuda neler söylemek isterim? Çiftçilerimize daha verimli olabilmek için, daha yararlı olabilmek için bu kararı aldım. Ee, yapılması gereken şeyle şu anda merkezi köy ve kasabalarımızda taş toplama makineleri, ziraat mühendisleri, e, çevrede sahada gezebilecek ziraat mühendisleri, ziraat odasında değil de sahada birebir görev yapacak ziraat mühendisleri, yani üç tane dört tane gücümüz neye yeterse o günkü şeyde şartlarda. Şimdi şöyle, köylü vatandaş atıyorum rastlık hastalığını bilemiyor. Evinden çıkmıyor. Çıksa da zaten bilmiyor. Ama bir ziraat mühendisi sahada geldiği zaman yağmurdan dolayı pas hastalığını bilebilir. Fotosentez almadığından dolayı pas hastalığını bilebilir. Ona göre ilacını işte o tarlanın sahibini bulabilir. Daha da ziraat mühendislerinin birebir görev yapacağı şekilde, yani e, merkezi yerlerde taş toplama makinelerinin olabileceği, hani köylü vatandaşın tarlasında taş vardır, verim geriliğidir, yer yere verim geriliği olur. Onu önleyebilmek için e, atıyorum ışıklar, Sülümenli, Gebeceler, Arıtkaya, buralarda çok aşırı verim geriliği var. Ona göre işte ziraat odası olarak taş toplama makineleri, selektör makineleri, tohum e, daha verimli olabilmesi için sırf bu yüzden bu göreve talip olduk. Rabbim nasip ederse.
Kaç delege oy kullanacak?
yüz yirmi üç delege oy kullanacak şimdi.
Seçim çalışmalarına başladınız mı?
Başladık.
Neler yapıyoruz bu anlamda?
Vallahi neler yapıyoruz? Vatandaş zaten bilinçli yani. Bugüne kadar on altı yıldan beri ben mevcut başkanın e, neler yaptığını görüyor. Köy ve mahallelerde ama Afyon merkezde hiç çiftçilikle alakası olmayan kişiler bu seçimin şeyini değiştiriyor. Nasıl değiştiriyor? Adam çiftçilikle alakası yok veya ziraat odasıyla işi yok. Herhangi yani bir algısı vergisi yok. Ondan dolayı şu anda o kırk sekiz mahalle bana göre ziraat odasında seçime katılmaması gereken mahalleler. Çünkü ziraat odasıyla alakası olmayan mahalleler.
Yasa dışı bir durum mu diyorsunuz?
Yasa dışı bir durum var tabii.
Gereğini yaptınız mı peki? Adli mercilere haberdar ettiniz mi?
Savcıyla suç duyurusunda bulundum ben sadece.
Sonuç nedir?
Bilemiyorum savcı ne, henüz daha sonuç çıkmadı.
Henüz. Bu vesileyle seçmene vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Rabbim nasip ederse şu ana kadar yaptıklarımız, yani çiftçi mallarında, kendi arkadaş çevremde yapacaklarımızın teminattır. Yani biz zaten bilen bilir. Verdiğimiz sözlerin arkasında durup durmayacağımızı da bilirler. Ondan dolayı e, bizi destekleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Daha söyleyeceğim şey bu kadar.